Esved öyle diyor. Elimdeki erkek avcısı bu fettan kız ve kadınlarla en güçlü devleti kuracağım elbet.
Kurar arkadaş. Bu adam ne derse yapar.
Hı hı.
Destekleyelim arkadaşlar. Aşiretlerimizdekilerin hepsini seferber edip Esved'in kuracağı devleti alabildiğine güçlendirelim.
Evet, güçlendirelim. Güçlendirelim ki her birimiz birer mevki, birer de makam kapalım. Kapalım diyor ama Rabbena hep bana olmasın. Değil mi arkadaşlar? Gerçi hangi kadını, hangi kızı beğenirseniz asla mani olmam. Keyfinize, zevkinize bakın. Zira ben cenneti sizlere bu dünyada kurmak, cenneti sizlere bu dünyada yaşatmak istiyorum diyor. Ha, diyor ama ne derler hani? İnsanoğlunun alacası içindedir, belli olmaz.
Ya sözünde durmazsa?
Ya.
Olmaz. Neden olmaz? Diyelim ki bir vilayette vali olduk. Bu cahil halkı soyup soğana çeviren valilerden daha mı güçsüzüz biz?
Ne gözü açık değil mi bak?
<laughs> Haksız mı yani?
Ya.
Ya.
Halkı soymayacaksak bütün servetimizi bol bol ne demeye heder edeceğiz?
Tabii.
Ama Esvet kalleşlik edip bizi ufak makamlarla uyutmaya kalkarsa, işte o zaman bu durum karşısında bizim de tavrımız değişir ona. Öyle değil mi Ebu Lala?
Elbette öyle tabii. Ne dedi geçen de? Köy basacak, kasaba, ev basacaksınız. Kimsenin gözünün yaşına bakmadan kadın, kız, mal, mülk ne bulursanız devletimizin kuruluşu ve devamı için bana getireceksiniz. Sonra paylaşacağız aramızda diyor.
Ey kabile reisleri!
Ne dedimse, ne vaat ettimse hepsini yaptım değil mi? Hepsini yaptım. Hı?
Yaptın Yüce Esved, yaptın.
Biz senin servetinde öyle mutluyuz ki Esved.
Unutmayın, unutmayın. Bu cana can katan cariyeler sizindir. Türlü nimet, zevk-u sefa alemleri sizindir. Bu güzeller dışında ayrıca beğendiğiniz, dilediğiniz falan yerdeki, falan mekandaki kadın ve kızlar da sizindir.
Evelallah buna zerre.
Gel dedik de gelmedi mi? Silahlarımızla gelmesini, cümlesinin kuzu kuzu boyun eğmesini, Peygamberiniz Esvedül Anesi sizler sayesinde temine muktedirdir evelallah.
Evelallah buna zerrece şüphesi olanı lime lime ellerimle doğrar parçalarım.
Parçalarız, lime lime ederiz onları, lime lime.
Anlatsana o meseleyi reis.
Senin dininde bize düşen ibadet vecibeleri nelerdir? Reislerle kabilemdekiler soruyorlar. Ne cevap vereyim Yüce Esved?
Namaz mı? Oruç ve de zekat mı? Asla! Bu zahmetleri peygamberiniz sıfatıyla ben yükleniyorum. Siz bu benim cennetimde huri kızlarımla her türlü zevk-ü sefa eylerken, ben makamıma çekilip gece gündüz sizin yerinize her türlü zahmeti, her nevi ibadeti icra edip sizi huzura kavuşturacağım. Yalnız yeter ki siz ve kabile erkanınız bütün varlığınızla bana itaat edin.
Ona ne şüphe, her türlü itaate hazırız.
Her şeyiniz benim olsun. Öl dediğim zaman tereddütsüz ölmeyi bilin yeter ki.
Elbette. Bütün varlığımız size fedadır Yüce Esved.
Kurmakta olduğum devletin birinci düşmanı Halife Ebu Bekir'dir. Ordusunu üstümüze salmaya hazırlanıyormuş. Yemen'i zapt edeceğimi öğrenince San'a valisi Şehher bin Bazzan'ı bu işe memur etmiş. <laughs> Kuracağımız devletin selameti için bu savaşta galip gelmemiz, San'a valisini yere sermemiz şarttır, şart!
Sereriz evelallah. Senin emrin başımız üstüne. Gam yeme sen Yüce Esved.
Biz ölmedik daha. Bütün kabilem kanının son damlasını akıtmaya hazırdır yüce peygamber. Sen emret yoksa. Emret ki ruhun şad ola. Emret!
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 Emret Yüce Esved.
Böyle can alıcı bir savaşta şehit olmayı göze almayanın canı cehenneme! Böyle bir asiyi kendi ellerimle boğarım! Götürün! İtaatkar kabile reislerim, en güçlü, en amansız kanunum. Bana göz ucuyla dahi ters bakanın cezası ölümdür, ölüm!
Ayaklarının altını öpeyim merhamet. Bakışım terstir. Kıyma ne olur. Kötü bir niyetim yok. Olamaz ki.
Götürün hadi!
Hastaydım. Hastaydım, affet beni.
Götürün dedim! Vurun boynunu! Vurun!
Merhamet ya peygamber. Acı bana. Ne olur acı. Merhamet et. Yapmayın. Yapmayın.
Anlarım ben ey rüyesa. Kim, neden, niye öyle bakıyor, anlar ve onu derhal yok etmenin kerametine inanırım.